Ben Habip Çakmak, inşaat mühendisiyim. Şüphesiz pandemiden bütün sektörler etkilendi. Biz Türkiye genelinde bu duruma bakar isek Türkiye'de gerçekten büyük darbeler aldı bu konuda. Bizim ülkemizin geçim kaynağını eğer tabir doğruysa inşaat sektörü. Bizim inşaat sektöründe sıkıntıya girmemiz demek bizim çökmemiz anlamına geliyor. Pandemi de inşaat sektörünü çok kötü etkiledi. Kötü etkilediği için İnşaat sektörü durma aşamasına geldi ve bizim büyük şirketlerimiz hepsi durma aşamasına geldi. Bizim işçilerimiz durdu. Bu çalışmalardan, bu sıkıntılardan dolayı inşaat sektörü pandemide özellikle Türkiye'yi çok kötü etkiledi. Ben Urfa'daki biz müteahhitlerle konuşuyoruz, proje çizimi yaptığımız için sadece son günlerde şu şekilde söyleyeyim, son 3 ayda bu katma projelerden dolayı, son tarihlerden dolayı bir de otopark yönetmeliği bugünlerde yine ertelendi zaten 3. ayın 31'ine ertelendi. Onlardan dolayı ki sadece 550-600 arası bir proje çizildi. Bu kadar proje çizildi. Bunlar yapılacak mı? Bu çizim aşamasında iken bile fiyatlar fahiş bir şekilde artmaya başladı. Şu şekil söyleyeyim, ben özel bir beton firmasıyla geçenlerde muhabbet ettim. Betonu biz 150-160'a alırken, 140'a alırken şu an beton 250'den aşağı kesinlikle yok. Ve 250'nin üstüne yavaş yavaş artmaya başladı. Bunun sebebini araştırdım ben, soruşturdum. Biraz bir teknik bilgi söyleyeyim. Beton firmasıyla konuştuğum zaman beton firması bizden kaynaklı bir şey değil. Sonuçta bir çimento maddesinden gelen bir sıkıntı var. Çimento fiyatları, torbaları arttığı için çimentonun içindeki de klinker malzemesi var, kil taşı var. Bu maddeler fiyatları arttığı için bunları biz dışarıdan istiyoruz. Dolar döviz bazlı olduğu için fiyatlar arttı. Biz de ondan dolayı bu fiyat artışında bulunduklarını söyledi. Demir konusuna gelirsem, demirde de demir şu an 5.70. Bugün itibariyle 5.70. Yani bir rekor kırmış. Geçenlerde herhalde 6'ya yakın da oldu. Bu bir rekor yani. Bu demir artışının sebebini de söyleyeyim size. Demir artışının sebebi biz demir rezervi olarak dünyada Amerika var, Hindistan var, Çin var, Avustralya var. Biz kendimiz demir rezervine sahip değiliz. Bunlar demir rezervine sahip olduğu için, döviz bazlı olduğu için yani dövizin artmasında demir çok yüksek bir ihtimal etkileniyor. Urfa'ya, özellikle Urfa'ya değinmek istersem, Urfa'daki müteahhit şu an düşünüyor, kara kara düşünüyor. Biz bu projeleri çizdik. Peki şu an yaparsak projeler elimizden kalacak, millet bu fiyatı verebilecek mi? Eskiden %40, %50 civarında bir fiyat artışı oldu. Eskiden 2 artı 1'i 150 bine alıyorduk. Şu an 300 bine yakın oldu. Değişiyor, lükslüğüne göre değişiyor. Müteahhit bu konuda tedirgin gerçekten. Yani yatırımcı yapayım mı yapmayayım mı? Eğer faizler yükselirse satabilir miyim? Kara kara düşünüyor yani. Talep var, mecburi bir talep var.
Siz de biliyorsunuz ki bundan 2 sene önce Türkiye bir kriz yaşadı. Ne kadar kriz denmese de bir kriz yaşadı. Bu krizden Türkiye gerçekten inşaat sektörü tamamıyla çöktü. Müteahhitler çok sıkıntıya girdi ve bir yapı boşluğu oluştu. Bu yapı boşluğunu hemen müteahhitlerin devreye girmesi lazımdı. Müteahhitler tam projelerini bundan 1,5 sene önce tam biz projeleri çizmeye başladık. Projeler oturdu, tam yapılacağı zaman bu sefer pandemi başladı. Pandemi bu konuda inşaat sektörünü çok kötü etkiledi. Çünkü inşaat sektörü durmuştu. Tam gelişmekte olduğu zaman da pandemi etkiledi. Bu kadar yapı ihtiyacı varken tabii 2+1 150 binden 300 bine çıktı. Yine almaya başladı. Çünkü mecbur. Millet evleniyor, çocuğunu evlendiriyor. Yani bir ihtiyaçtan dolayı alınıyor. Ama şu günlerde artık biraz yapı stoğu yavaş yavaş dolmaya başladı. Yine biraz seçicilik artacak ama bu konuda. Olarak eklemek istediğim inşaat sektörü gerçekten pandemiden dolayı sadece Türkiye'de değil dünya genelinde çok kötü etkilendi. İnşallah bu durum düzelecek. Her şey pandemi, aşının bulunmasıyla birlikte pandemi olanakları, şartları tamamıyla ortadan kalktığı zaman inşaat sektörü de iyi olacak. Fiyatlar da düşeceğine inanıyorum, inşallah olacak.